Gözdeciğim iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nereye gidiyoruz?
Aldi'ye.
Aldi'ye. Alışverişe yine alışveriş. Niye? Çünkü çok tuttu alışveriş <laughs> konusu. Bir daha yapalım. Bu sefer en ucuzu. En ucuzu Aldi mi?
Aldi ya da Lidl galiba.
Lidl, evet.
Sen daha iyi biliyorsun değil mi?
Ama hep bir şey referansı veriyorlar ya. Aldi referansı veriyorlar. Aldi mi? Aldi mi? <laughs> Aldi bu arada Alman bir şirketmiş aslında. Alman bir müteşebbismiş. Neyse, bu lüzumsuz bir detay. En ucuzunun Aldi olduğunu söylüyorlar. Bir fiyatlara birlikte bakalım. Üstelik bir önceki videonun da aksine bu sefer daha farklı ürün gruplarından alışverişler yapacağız. Hiç olmazsa onların da fiyatlarını bir parça görmüş oluruz. Aldi'de görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne alacaksın?
Temel ihtiyaçlar. <laughs> Temizlik.
Tuvalet kağıdı.
<laughs>
<laughs> Aldi Local. Local'ı daha mı küçük bunun ya?
Tabii. Local'lar hep daha küçük oluyor.
Ha.
Ama daha iyi bence ya.
Evet.
Sinirimiz bozulmaz.
Sinirimiz bozulmaz. Araba yok. Sinirim bozulacak şimdi bak. Ha, şurada varmış. Hadi bakalım. Limon. Brokolinin de kendi yok, sapı var.
Yani ben bunu zaten şöyle yerim yani.
<laughs> Dolapların ışıklarını niye kapatmışlar ya? Bu ne, kabak mı?
Yok, evet, sabah.
Evet. Kabak. Şu büyükler 99p. 1 pound denebilir. Bunu böyle alıyorum abi o zaman.
Evet.
Okey.
Bir poşet görürsek yolda. Evet.
Şey, sarımsak yok galiba değil mi?
Sarımsak iki şey var ya.
Ha. İki baş. Bakalım. Yine de fiyat. Ha.
Local Alman.
Bir dakika, bir dakika. Bu alışveriş ne kadar tutacak? Çok önemli soru.
Tamam, söylüyorum.
Sen bu işteysin.
117 pound. Ama bir dakika.
117 pound ne alacağız ki?
Burası ucuz bir yer.
<laughs> Tamam.
Tamam, dur dur. 97 pound.
97 pound. Okey. Ne alacağız ya o kadar acaba?
Bilmem, öyle düşündüm yani.
Neyse. 97 bu sefer fazla söyledi. Ben size söyleyeyim. <laughs> Geçen seferin birincisi tam fiyatı söyledi ama bu sefer tutturamayacak bence.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ben fiyatımı söyleyeyim. 55 pound'a çıkarız abi biz buradan. Okey. Üzüm.
Sen seç, nasıl istersen, ben sebzeleri seviyorum.
Hı. Bak, üzüm lezzetli. Her meyvesi lezzetli değil ama üzümler lezzetli. Nereden geliyormuş abi? Brezilya diyor. Brezilya'nın üzümü nasıl ya? Daha çok İspanya duyuyordum ama Brezilya üzümü. Hadi bakalım deneyelim. Sebzeye bulaştık ya. Kale mı? Süper.
Ama sana da alsana.
Tada! British Salted Butter 1.48'e şu var. Tuzlu alıyorum ya. Daha lezzetli oluyor, değil mi?
Alalım bence.
Ha tabii.
Çünkü çok az kaldı.
Peynirimiz çok az var. Yo, o da çok mild ve de anlamsız bir tadı olmasın, değil mi?
Tamam. Deneyelim bakalım.
Tamam, bir de bunu deneyelim.
Bir de bak çünkü bunun fiyatı bizim sliced aldığımızda neredeyse aynı.
Tabii aynı geliyor.
Bunda bayağı fark etti yani.
Evet. Şöyle bir wood fire pizza deneyelim mi?
Olur canım.
Çok mu büyük taşıması açısından? Bak ne diyor? Domuz diyor, şey diyor. Bu da olabilir, şu da olabilir. Bu neymiş Gözde? Bu neymiş?
Bilmem şeye benziyor.
Pineapple, almond.
<laughs> Buzlu pastalara benziyor.
Aa evet, dandik şeyler değil mi?
Mini rulo ama garlic herb.
Mini rulo pasta. Ha, yoğurt. Yoğurt konusuna geldik mi?
Aa bak burada bayağı çeşit var. Şu falan mesela bilmediğimiz bir şey.
Greek style. Tatsız tuzsuz gelir Gözde. Style natural. Alayım mı?
Aa.
Şeker miktarına bakayım bir de. Evet, yani sonradan şeker eklenmemiş gibi duruyor. Okey, alalım deneyelim.
Tabii.
Aldın mı?
Burası alsak mı almasak mı? Çok yüksek bu arada.
Burası al ya. Burası iyidir. 19'unda bitiyormuş bu da. Artık her yemeği yapacağız hemen hızlıca. Bak burada da bir bakery bölümü yapmışlar ama artık tabii sabahtan beri duruyor mudur acaba bunlar? Mantar mühim hocam, mantar.
83.
Yes.
Ben fazla bir şey söyledim galiba.
Ekmek lazım mı? Ekmeğimiz var mı biraz daha?
Var ya.
Evet, almayalım. Ne diyor abi? Aberdeen Angus'u. Aberdeen de İskoçya'nın biraz kuzey kısmında. Bunu da şey soslamalı, panelemeli falan mı sence? Yaparken.
Ha, bir de şey denemek istiyorum aslında. Dice lamb.
Deneyelim. Şuradan abur cuburlu bir şey istemiyor musun yani? Ha, miktar şey mi? Birim hücresi.
Yani tanesi küçük.
Ha, yoksa 600 gram bu aslında.
Evet.
Bayağı fazla.
Fiyatı evet iyiymiş.
Olsun. O zaman alalım. Gluten free'miş.
<laughs> Gluten free alalım.
Şeyse <laughs> gluten free'miş, alalım.
Az önce peanut almamış gibi.
Yani evet. Biraz daha sıkışık bir nizam tabii burası abi. Kaç gram o?
200 gram aslında çok da küçük değil bu arada. Yani ben kaju yerine badem okey benim.
Tercih ederim diyor. Ben ikisini de alalım derim.
Yani tercih etmem de şey ikisi de olabilir. Evet.
Bu arada Mert Alaş yeni cin markası çıkarttı biliyorsun.
Evet.
Bak şişe tasarımı ona benziyor. Biraz.
Ha.
<laughs> Yani bunun daha şıkı diyelim hani. Ama öyle maskülen bir şeyi var. Tasarımı var. Diş macunu. Şimdi
Zaten pek seçenek yok. Colgate var.
florütsüz, şeysiz, neysiz alacağız onu? Burada da seçenek biraz azmış ya. Ölür müyüz ya? Bu nedir abi? Hesaplı ama. Bunu aldık ama emin de olamadım ya. Neler aldın?
Bunu hiç görmedim.
Oo dostum.
Değişik bir şey.
Şu güzele benziyor değil mi?
Chardonnay. Evet.
Üf.
Bu da benim sevdiğim.
Tamam.
Yani hepsi benim sevdiğim de.
Sour cream. Tuvalet kağıt seçeneği biraz az. Şöyle softer, şöyle bir dörtlü alayım mı? Ucuzlardan mesela.
Al canım. Sonra alırız.
Bir dörtlü alayım. Zaten daha taşınabilir bu sanki. İçki fiyatlarına da bakmış olayım şöyle. Cin seçenekleri burada fena değilmiş ve böyle 70'lik pink bir cinin fiyatı 12 civarında, fena değil.
Üzerinde neden thick bleach yazıyor? Neden thick?
Böyle yoğun. Tamam. Sarısının ne özelliği var? Ha, citrus çünkü.
Kokusu farklı.
Evet, limonlu. Ya şu. Şimdi bunları geri koymaca. Başka bir mücadele.
Aa, nasıl oldu ya?
Şurada bir duralım ya. Şimdi hesap kitap zamanı. Ne kadar tuttu? Gerçekten hesap tutmadı mı?
Evet, keşke o etten 400 gramlık <laughs> etten stoklasaydık ya.
Bak abi bir dakika. Evet. Stok yapsaydık. Bu nedir abi?
Türkiye'deki gibi.
Abi gerçekten fark ediyor yalnız, söyleyeyim. 35 pound tuttu ya. Yani gerçi içki yok, bir şey yok. İçerisinde böyle bir ekstra bir harcama yok ama.
Ama içki de alsan yine 60 mı tutacaktı yani?
Yani işte 20 pound daha ekle işte, viski aldım, bir şey aldım.
Ne tutacaktı? Tavuk aldık, et aldık.
Hakikaten hesaplıya geldi ya. Biz de şaşkınız yani. Evet, nasıl gideceğiz şimdi? Buraya getirdim bize.
İşte yürürüz. Yani çok ağır değil.
Yine şeye yürür müyüz? Aynı metroya, istasyona.
Aha, istasyona yürüyebiliriz bence.
Tamam, okey. O zaman izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ya. Bu gerçekten hesaplı bir alışverişti yani bizim için.
Aynen. Ben artık buraya gelirim.
Evet, buraya <laughs> bu kadar kalabalığına da değer diyorsun ya. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Her ay bir market bölümü yapalım değil mi böyle? Hem enflasyonunu falan da öğrenmiş <laughs> oluruz. Bir sonrakinde şey yapalım. En pahalı market.
<laughs> Neden?
<laughs> Yapalım yapalım. İçerik bunu gerektiriyor.
Yapamadılar.
İçerik için her şeye değer. Evet, en pahalısı hangisi, en pahalı market sence?
Yaparız canım. Zaten her hafta yaptığımız şey o yani.
<laughs> Evet, doğru.
Waitrose.
Waitrose ama daha da pahalısı var. Whole Foods daha pahalı yani.
Hangisiydi? Ha, Whole Foods, evet. Whole Foods'a gidebiliriz.
MS Food da öyle. MS. Onlardan bir tanesini deneriz bir sonrakinde. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu alışverişte seni en mutlu eden şey ne oldu?
Badem ve kaju.
Evet, kuru yemişler. Peki buranın eksiği ne yani? Marketlerde genelde ne yok?
Fıstıklı cips.
Tombi gibiyim ya.
Tombi evet ya.
Tombi.
Tombi yok. Mesela Tombi'nin
E şimdinin Cheetos'u mu?
evet.
Fıstıklı Cheetos.
Fıstıklı Cheetos o yeşil paket. Mesela peynirlisi var.
Evet.
Yap fıstıklısını. Yok ama herhalde ağız tatlarına uymuyor. Ama bir yeseler üf. Fıstıklı cips ambassador'ıyım ben burada.
<laughs> Size iş fikri. <laughs> O zaman İngiltere'ye niye sokalım? Bunu yap.
Fıstıklı cips işi yapalım. <laughs>
Fıstıklı cips işine girelim. Görüşürüz.